Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Mudanya'dayız. İşte gezeceğiz. Burada da Melodi arkadaşlar. Melodi de ilk defa Mudanya'ya geldi. Evet, değil mi Melodi? Hadi bakarız. Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Bak geldik işte orada deniz.
Evet.
Ah, böyle sama-sama Melodi göremiyor.
Göremeyiz de. Çocuk görsün diye çevirdim.
Ay, kuş var Melodi. Ay köpek var. Bu da orada. Melodi kuş nasıl uçuyor ya? Öyle mi?
Oo.
Nasıl mama yiyor kuş? <laughs> Ah köpek. Hu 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 yapıyor. Kuşlara bak. Oo, çok değil mi kuş ya?
<laughs>
<laughs>
Gördün mü?
Hiç görmedi ki köpek.
Bak ben bunu kapadım. Gördün mü?
<laughs> Melodi köpek bile bakmadı hala.
Bak hav hav. Köpek köpek varmış bak. Nasıl yapıyor köpek?
Köpek nasıl yapıyor? Ay bak uyumuş.
Uyumuş köpek gördün mü?
Ay kuş nasıl uçuyor ya Allah'ım.
Kak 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 yapıyor kuşlar.
<laughs>
<laughs>
Çok seviyor. Melodi üstüne başka giydirdik. Çünkü soğuk.
Cüce cüce.
İşte. Dıp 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 dıp. Melodi. Melodi. Ah, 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 top uyun ya abi. Biz yeni uçakta koyduk araba.
Evet, biraz uzağa bırakmışız. Yürüyoruz.
Biz buraya geldik, orada otobüsler var. <laughs>
Budo'ya geldik. Budo.
Orada da Budo. İdo nerede?
Budo güzelyalı'da yaşıyor.
Evet.
Arkada. Mudanya iskelesi burası. Buraya inince bu otobüsler
Bursa'ya gidiyor.
Bursa'nın merkezi
Ay.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyor polis? Bu ne sıkışıyor böyle?
Lan çok ses var. Bu arabaların burada durmaması gerekiyor normalde, o yüzden.
Ha, ondan polis geliyor bak.
O yüzden polis yürü diyor.
İşte çok kalabalık. Çünkü insanlar belki akrabası bekliyor burada ya.
Evet evet. Aha. Gel şuradan girelim içeri.
Akrabası belki İstanbul'a falan geliyor. Ondan buraya bekliyor. Ondan çok kalabalık. Ha evet, biz buraya önce gelmedik.
Gelmedik değil mi? Biz de Güzelyalı'ya gittik daha önce.
Ha, ay pamuk şeker.
İstiyor mu, alalım mı?
Ayo. Ay sonra Melodi de istiyor.
Tabii isteyecek. <laughs> İstemez mi?
<laughs> Sonra çok istiyor Melodi sa. Sama ben de almıyorum.
Hmm.
Ha geldik kızım Mudanya'da.
Mudanya'ya geldik.
Biz bile ilk defa buraya geldik değil mi?
İlk defa beraber mi?
Ee, sen ve ben.
Hmm, evet.
E, ben geldim de.
Hı.
İşte buraya bak, Bursa Mudanya. Çok kalabalık arkadaşlar.
Hadi fotoğraf çekeyim size.
Tamam. Bak işi bak. Ay bu ne? Gel. Gel.
<laughs>
Bak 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 bak. Ay şuraya gideceğiz. Gel. Gel.
Melodi. Giriyor mu kızım?
Karanlık değil mi orada ya? Gel. Ay suya bak kızım. Bak bak bak. Ay ay ay. Gel gel. Bak. Suya gireyim mi? Bak. Ay. Melodiye bak. <laughs> Güzel mi?
Değil.
Değil mi?
Değil.
Değil mi? Ay abi var orada çok. Abi var gel. E köpek var orada. Şu nerede Melodi şu? Şu nerede? Orada mı şu? Bak şuraya gitti.
<laughs>
Evet.
Tamam. Aa, şu. Tamam. Evet, balık da var orada küçük küçük. Güzel mi balık? Güzel mi su?
Yoruldu, oturmaya çalışıyor. <laughs>
Hadi alayım sana o zaman. Oy. Bak. Ne? Ne istiyor? Ne istiyorsun? İstemiyor bu.
Demir adam. <laughs> Bay bay yapa yapa geliyor.
Bak tam Melodi'nin kadar o küçücük.
O biraz daha büyük. Allah, buldular birbirlerini. <laughs> Eyvah. Bak bak nasıl mutlu.
Ama düşecek. Ay arkadaş mı buldu? Ay.
Cici yap, cici.
Ciğer.
Cici yap.
Allah. Melodi. Abla mı var?
Bebe bebeğe baksana.
Kaç yaşında?
<laughs>
Bak.
Tam bir, bir yaş.
<laughs>
Bir yer.
Aha.
Ay. <laughs> Senin
Sizi yerim ya ben.
Allah. Keşke fotoğraf çekeyim ben de.
çek.
Gel. Poz veriyor.
Normalde poz ver desek vermez.
Gel buradan çek.
Nasıl bak bizim kişiye bakıyor, kameraya bakıyor sürekli.
Şey maskot gibiler ya.
Çok tatlılar ya.
<laughs>
Ay.
Ortada duruyor. Kızlar. Çocuklar bunlar ne yapıyor diye ikisi de baksana. Hem çekmiş hadi. Bak.
Bizimki size ona bakıyor. Ondan bize bakıyor. Aynen.
Ay, o da geliyor.
Hadi bay bay yap.
Bye bye ya.
Bye bye yap.
Melodi. Hadi bye bye. Bye bye. Ya gitmiyor mu?
Ne oldu?
Gitmek istemiyor mu?
Ay nasıl sevdi. <laughs>
Lia say, Lia say, say ağlıyor. Bebek.
Aa.
Ne kadar güzel değil mi? Evet bebek bak bebeğim burada. Lia say Lia. Cici bebek. Hadi bebek.
İstemiyor bile babayı ya.
Evet. <laughs>
Hadi gidelim Lia.
Ah midyeci. Midye midye. Kaç tane alalım gel. Kolay gelsin. Buyurun. Ne kadar midyeler?
on var, on iki buçuk var, on beş var.
Şu büyükler iyiymiş ya.
Evet abi.
Onlardan istiyorum ben. Bir aç bir dört tane. Sen?
Ne bileyim ki.
Oo.
Ben de iki tane sadece. Bak baba midye yiyor. Bak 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 babaya. Bak bak babaya bak. Güzel mi?
Aleyküm selam. Kuvvet, nasılsın ya? Vallahi var
Hmm.
Mm, mm, mm.
ya, geleceğim geldim bugün.
Wow.
Vallahi sen diyor. Bize altın kaplama şey yapacaklar.
Wow.
O ne mi bari? Çorba çıkıyor mu?
O da limonsuz güzel olmaz ki ya.
Buyur abi.
Eyvallah, bereketin ver.
Maşallah.
Sen de yiyecek misin kızım?
Hmm.
Bir bilsen tadını o kadar güzel ki. <laughs>
Abi aynı annesine benziyor bana.
Değil mi?
Aynen. <laughs>
Aynen. Gittikçe ona benziyor. <laughs> Ah.
Ne mi? Sonuna aldık, Melodi'ye ver. <laughs> So. Melodi bak. Sonuna da aldık. Ama vermeyeceğim Melodi. <laughs> Hadi.
Hadi bakalım.
Almayacağız diyor ama sonuna aldık.
Evet. Tutayım mı? Ne dersin?
<laughs> Melodi.
<laughs> Melodi bekliyor.
Yok Melodi ya, sana yasa. Melodi bak.
Pisi pisi yap. Gel.
Kedi mi buldu? Nasıl yapıyor kedi? Kedi nasıl yapıyor ya? Ha?
Ay.
Tamam bırak ya. Hepsini istemiyor, bırakmıyor ya.
Aa.
Tamam gidiyor gidiyor.
Ne oldu? <laughs> Çok kızdı.
<laughs> Kızıyor, kediye bırakmıyor. İşte tamam. İşte dönüyoruz arkadaşlar.
Evet, gezdik, midye yedik.
Artık işte böyle de aldık.
Dolaştık.
<laughs>
Pamuk şeker de aldık. Ne oldu kızım ya?
İşte Melodi kediye bırakmıyor. İşte sinirliyor.
Evet, Melodi arkadaş buldu bir tane kendine.
Evet, Melodi arkadaş buldu.
Çok tatlıydı ya.
Çok tatlılar görüşüyor da. Nasıl buldu?
<laughs>
Ama şimdi nerede bilmiyoruz artık. <laughs>
Biraz fazla olmuş.
İşte artık biz eve döneceğiz arkadaşlar. Başka videonu görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye yap.
Bye bye Melodi. Bye bye. Bye bye. Yapmayayım.